Merhaba gençler. Bugünkü dersimizde yukarı aşağı sayıcıyı işleyelim. Öğrencilerimizle birlikte dersteyiz şu an. Onların katılımıyla bu çekimi gerçekleştireceğiz. Daha sonra derse katılan öğrencilerimizin seyretmesi için de yine kanalımıza yükleyeceğiz. Onların da yardımıyla çekiyoruz bu videomuzu. Konumuz yukarı aşağı sayıcılar. Komut ağacından yukarı aşağı sayıcımızı buluyoruz. CTUD olarak Counter Operations'ın altında yer alıyor. Mouse'umla sürükle bırak yöntemiyle getirip network'ümün üzerine bırakıyorum. Bana bir soru sordu. Kim cevaplamak ister ne sorduğunu? Hangi öğrencimiz söylemek ister?
Data bloğunu hocam
Samet diyor ki data bloğuna isim vermek ister misin diye soruyor, değil mi Samet? Buradan otomatik veya bizim isim vermemizi istedi.
Doğrudur hocam, aynen.
Otomatik isim vermesini söyledik. Onayladık. Ve sayıcımız network'ümüze yerleşiyor. Geldi. Çok sayıda giriş çıkışın olduğunu görüyoruz. Bunun sebebi iki adet sayıcıyı içinde barındırdığı için, yani hem yukarı hem de aşağı sayıcıyı içinde barındırdığı için giriş çıkış sayısı diğer sayıcılara göre daha fazla. Oluşturduğumuz data bloğu görmek istersek sistem bloğu Program Resources, program kaynakları altında şurada sol tarafta data bloğumuzu görebiliyoruz. Tıkladığımızda data bloğun içeriği karşımıza geliyor. Daha sonraki işlemlerimizde bu data bloktan faydalanacağız. Buradaki verilere erişme, gözlemleme, verileri buradan değiştirme çalışmaları yapacağız. Şimdilik bununla ilgilenmiyoruz. Kapatıyorum. Ana bloğumuza main OB1'e gidiyoruz. Şimdi sol taraftakiler giriş idi. Sağ taraftakiler çıkış idi. İlk girişimiz CU, count up kelimelerin baş harflerinden oluşuyordu. Ve sayıcımızı yukarı saydırıyordu. Yani pozitif yönde değerin artmasını sağlıyordu. Buraya bir adet kontak koyalım. Bu kontağı da panomuzun üzerine yerleştirelim. Sayıcımızın değeri arttırıcı bir kontak olsun. Yani her butona basışımızda sayıcımızın değeri 1 artsın. Şimdi gidelim panomuzun üzerinde zaten şu anda bir tane buton, 3 tane buton koymuşuz. Bu üç butonlara ilave butonlar da yaparız. Şöyle üzerine gidelim. Birinci butona start butonu demişiz. Tıklayalım şöyle. Onun adı start olmasın. CU butonu olsun. Buna CU diyelim. Ya da büyük harflerle CU yazsak daha mı iyi olur bakalım. Yani yukarı saydırma butonu anlamında. Böylece isimlendirmiş olduk burada butonu. Ve gidip bağlantısına bakalım. Nereye bağlamışız diye burada. Konfigürasyondan biraz sadeleştirelim. PLC'mizi 0, 1 byte olsun. Word uzunluğunda olsun. Dönelim.
Evet, bağlantımızı yapalım. Start 1 butonumuzda I00'a bağlayalım. Öyleyse buraya gidelim programımıza. Buna I00 yazalım. Sayıcımızı yukarı saydıracak buton. Altına tag'ine de start buton demişiz. Biz diğer tarafta CU butonu demiştik. Burada da öyle diyelim. Count up butonu. Bu etiketleri kendimiz için veriyoruz. Bilmek için ne olduğunu. Her butona basışımızda sayıcının değeri 1 artacak. İkinci girişimiz CD count down girişi. Oraya da bir adet buton bağlayalım. Ve butona da bir sonraki girişimize alalım. Bakalım start butonu 2 şurada. Start butonu 2'yi de I01'e alalım. Şuraya. Bunu da gidelim programımızda bakalım ne yapmışız. Neyse, oradan isimlendirmeyelim. Start butonu 1 demiştik. Şu start butonu 2 de bu iş için olacak. İşimizi görecek. Buna da CD butonu diyebiliriz istersek şurada. Pardon, light'ı işaretlemişiz. Zaman kaybetmeyelim. Bunları iptal ediyorum. Böyle kalsın. Start butonu 2 I01 1'e bağlı. Dolayısıyla butonumuz da aşağı saydıracak. Start butonu, stop butonu demişiz buna galiba. Değiştiriyorum. Rename diyorum. CD butonu diyorum. Evet. Bunu da yaptıktan sonra reset, load girişleri ne de birer anahtar bağlayacağız. Preset value ayar değerimiz burasıydı. Bir değer yazacağız. 12 yazalım buraya şimdilik. Reset tuşuna basınca sayıcımız, pardon, reset logic 1 yapınca diyelim, tuş olmayabilir yani tuş demeyelim. Reset'te logic 1 yapınca, yani butona basınca sayıcımızın değeri sıfırlanacak. Load logic 1 yapınca, aktif edince sayıcımızın değeri 12 olacak. Yani preset'teki değer sayıcımıza aktarılmış olacak. CU butonu yukarı saydıracak. CD butonu da aşağı saydıracaktır sayıcımızı. Hızlıca diğer girişlere de birer kontak ilavesi yapalım. Onların kontaklarını da panomuza yerleştirelim ve bağlantısını yapalım. Şöyle bir Ctrl C, Ctrl V yapsak buradan hızlıca üste alabilir miyiz birer tane şöyle.
Panomuzun üstüne doğru evet aldık. Zaman kazanmak açısından Ctrl C, Ctrl V. Şöyle şunu da şuraya alalım. Evet, güzel. Şimdi start butonu 4, start butonu 1, yerleri ters oldu galiba. Şimdi şu start butonu 4'ü bağlayacağız. 3'ü ve 4'ü bağlayalım. Gidelim driver'a. Start butonu 3, sırada 3. olsun. 4 numarayı da buraya bağlayalım. 3 numarayı gidip reset'e alalım buradan. I03, pardon 02 ne yaptık? Bir de bakalım. Yanlış mı yapıyoruz? 02 03. Bakalım. Evet, 0 3. butonu I02'ye bağlamışız. Öyle yazalım. Atlamıyoruz. I0.2 diyoruz buraya. Buna da Start 2 ismin çıktı. Geçen dersimizden kalan tagler bunlar. Yenileyelim bunu. Reset butonu olsun adı. Ya da sıfırlama butonu ismini verebiliriz. Evet. Diğeri de i03'tü. Bunun da tagine load yükleme butonu. Öğrencilerimize tavsiyemiz videolarımızı biraz daha hızlı modda seyretsinler. 1.5 modunda. Burada biraz yavaş anlatıyoruz sanıyorum. Bunu bu şekilde yükleyip deneyebiliriz. Daha sonra da çıkışına bir gösterge bağlayalım. Abdullah öğrencimiz de geldi galiba dersimize. Evet, onu da aldık dersimize. Şimdi bir de sinyal lambası veya tepe lambası bağlarsak sayıcının durumunu da gözlemleyebiliriz. Onu da bağlayalım. Zaman değerlendirelim. Şöyle yapalım. Panonun üzerinde bir adet uyarı lambası vardı. Onu isterseniz buraya alalım. Bakalım bağlamış mıyız, bağlantısını yapmış mıyız? Şuradaki uyarı lambasını kullanalım. Ya da tepe kolon lambasından, kule lambasından birini bağlayabiliriz. Bakalım bir tane buradan bulalım. Stack light. Evet, warning light'ı bulduk. Uyarı lambasını. Onu da Q00 aldık. Hemen gidelim burada da. Programımızda da şuna Q00 diyelim. Conveyor motor değil. Geçen dersimizden kalma etiket. Uyarı lambası diyoruz.
Evet. Bu şekilde bağlantılarımızı yaptıktan sonra denemeye geldik. Simülatörümüzü çalıştıralım. Yüklerken yine konuşmaya devam edelim. Buraya kadar olan kısımla ilgili gençler sormak istediğiniz bir şey var mı? Daha önceden belli bir yere kadar gelmiştik. Şimdi tekrar ediyoruz bu komutu aslında. Her şey anlaşılır mı sizin açınızdan? Söz almak isteyen var mı?
Anlaşıldı hocam.
Anlaşıldı. Peki, teşekkür ederim. Yüklememiz, ilk yükleme biraz uzun sürüyordu biliyorsunuz. Simülatörümüz ekranımıza geldi. Bu dersimizi Zoom üzerinden işliyoruz. Bilgi verelim bilmeyenler için. Öğrencilerimiz pek fazla katılmıyorlar bu dersimize şu anda. Herhalde çekim yapıyoruz diye. O yüzden normalde daha katılımcılar, değil mi gençler? Evet, yükleme işlemi son aşamaya geliyor. Compile hata aramaları yapılıyor şu an programımızda. Bundan sonraki yüklemeler kısa sürecek demiştik. Şu an donanımda yüklendi. Ve son olarak onayımızı bekleyecektir. Yüklemek için, bitirmek için. Evet, load diyoruz. Herhangi bir hata çıkmadı programımızda. Buradaki hatadan kasıt mantık hatası değil, tabii ki yazım hatalarını denetliyor sadece. Ve start deyip finish dediğimizde PLC kısmı yüklenmiş olacaktır. Yine eş zamanlı gözlemlemek istersek online monitoring onu açıp online moduna geçiyoruz PLC ile TIA Portal program arasında. Ve ekranımızda bazı hatların yeşil, bazı hatların mavi olduğunu görüyoruz. Yeşil hatlar enerjinin geldiğini temsil ediyor. Mavi hatlar da enerjisiz hatları temsil ediyor. Herhangi bir kontak kapandığında enerji geçişini buradan görüyoruz. Şimdi gidelim Factory I/O programı kısmına. Buradan öncelikle bir defaya mahsus bir connect ediyorduk. Yani bu Factory I/O programının simülatöre bağlanmasını sağlıyorduk. Dersleri uzaktan işlediğimiz için fiziksel PLC kullanmak yerine simülatör kullanmayı tercih etmiştik. Bağlantının onaylandığı işareti şu köşeye gelmesi lazım şimdi.
Bağlantımız onaylandı. Gidiyoruz. Buradan da simülatörümüzü başlattığımız anda denememizi yapabiliriz. Butonların yerleri karışık biraz tabii ki. Şimdi Start 1 butonu sayıcıyı yukarı saydıracaktı. Şöyle uzaklaşalım. Nasıl yapalım? Aşağıya da şeyi alalım. Programımızı alalım. Gösterge koymadık. Gösterge koysaydık daha net görecektik. Şöyle yapalım. Aşağı çekersek acaba görebilir miyiz? Evet, bakalım şimdi. Şimdi buradan butona bastığımızda şu buton yukarı saydırma CU buton, CU girişine bağlı butondu. Bakınız bastım, bıraktım. Şöyle azıcık sayıcının değerini de görelim üstünden şöyle. 1 oldu sayıcımızın değeri. Bir daha basıyorum. 2 oldu. Bakınız her basma, butona basmam sayıcımızın değerini 1 arttırıyor ve aslında sayıcının değeri bakın yükselen kenarda artıyor. Yani basma esnasında, elimi çekme esnasında değil, butona basarken artıyor. Buna da dikkat edelim. Şimdi diğer girişimiz I01 girişi. Galiba şu üste koymuştuk. Bir bakalım, emin olalım. Evet, o da sayıcımızın değerini negatif yönde birer eksilerek azalmasını sağlıyor. Çıkış lambası ne zaman aktif olacak? Yani çıkışımız QU çıkışımız ne zaman aktif olacak? Ona da birlikte dikkat edelim. Daha sonra QD çıkışını da bağlar. Onu da görürüz ve CV'yi de bağlarız beraber. Devam edelim aşağıya doğru. Sıfıra geldiğinde baktık. Şu an bir değişiklik olmadı. Arttıralım. 12'ye gidelim. Pardon, yanlış yere bakıyoruz. Basıyoruz. Evet. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve son defa butona basacağım. Q00 çıkışına dikkat edelim. Evet, enerjilendi uyarı lambam. Burada da yandığını görüyoruz. Demek ki sayıcımızın QU yani yukarı çıkışı sayıcının değeri preset değerine eşit olduğunda enerjileniyor. QD çıkışı ise sayıcımızın değeri sıfıra ulaştığında enerjilenmesi gerekir. Onu da şimdi beraber tekrar bir alıcı bağlayarak deneriz. Bu arada şunu da görelim. Reset butonu sayıcımızın değerini sıfırlıyor mu? Bakalım. Şurada. Şu an sayıcımızın değeri 12. Buradan reset'i bulalım. Hangisiydi? Şunlardan bir tanesi reset. Bakalım. Karışık koymanın zararları bunlar.
Reset butonu I02. Şu olabilir I02, emin değilim. Bakalım bir. Yok, bu değilmiş. Buradan anlayalım. Bu da değil. Şu. Evet, buymuş meğer. Şu üstteki I02. Bakınız resetlendim diye kontrol edelim. Evet. Bir de load butonunu bulalım. Şimdi şu an sıfırlı sayıcımız. Bakalım üstünden. Load butonuyla da 12 değerin sayıcıya yüklenmesi lazım. Şuydu galiba, bakınız. Direkt butona bastım. Basılı tutuyorum. Uyarı lambası yandı. Demek ki sayıcının değeri de 12 oldu. Gidip görelim buradan. Evet, sayıcımızın değeri de 12 olmuş. Şimdi biraz daha geliştirelim sayıcımızı ve tüm fonksiyonlarını devreye alalım. Şöyle yapalım. Biraz yana kaydık galiba. Yaklaşalım. Evet, bir öğrencimiz daha geldi. Onu da alalım. Peki, şimdi bir adet gösterge koyalım hızlıca. Göstergeden de sayıcının değerini gözlemleyelim. Şuradan display diyorduk. Digital display. Şurada. Evet, aldık, sürükledik, getirdik. Biraz daha panomuzun önüne alalım bunu. Yukarıya alalım. Buradan sayıcının değerini gözlemleriz. Diğer taraftan bakmak zor oldu. Aynı şekilde makine kullanan operatör de görmek isteyecektir buradan. Sağ tuş yaptık. Konfigürasyona gidip tam sayıyı aldık. Çünkü sayısal değerler göstermek istiyoruz. Gidip bağlantısını yapalım. Buradan display buluyoruz. Dijital display. QW30 adresine bağlıyoruz bunu. Burada bağladıktan sonra da gidip programda şöyle büyütelim. Şunu aşağı alalım. Pardon. Şöyle. Evet, şurada da monitoring'den çıkıp count value sayıcının değerini yazdığı yere de QWord 30 yazalım. Böylece sayıcımızın değeri bu adrese gönderilecek. Göstergemizde, display'imizde bu adresteki değeri gösterecektir. Bir de konveyör üzerinde bulunan, yani panonun üzerinde bulunan o kule lambasında bir lambayı şuraya bağlayalım. O da Q00 kullandık. Q01 olsun. Q01'e bağlayalım. Bunu da, bu da uyarı ışığı demişiz. Değiştiriyoruz, düzeltiyoruz. Uyarı ışığı değil de bu kule lambası diyelim.
Kırmızı olsun, yeşil olsun ya da yeşilini bağlayalım. Evet, kule lambasının yeşil ışığında, yeşil lambasında buraya bağlamış olduk. Bu yüklerken biz de diğer taraftan aynı bağlantımızı gerçekleştirelim. Bulalım buradan stack light gri, yeşili aldık galiba, yellow şuydu. Q01'e bağladık. Pardon, yanlış yaptık. Yerini bozduk. Stack light. Burada ne vardı? Uyarı lambamız vardı. Warning light vardı. Evet, şöyleydi. Tamam. Şimdi bu da tamam olduktan sonra deneme aşamasına gelebiliriz artık. Şunu kapatalım. Şöyle alalım. Diğeri de bitirdiyse eğer yüklemesini bakıyoruz. Son aşamaya gelmiş. Bitirelim yüklememizi. Evet, yüklememiz gerçekleşti. Buradan deneyelim. Şimdi sayıcımızın değerini görüyoruz. Şöyle az yaklaşabilirsek. Evet, bu defa iyi oldu. Şimdi şu sayıcımızın değerini yukarı arttırıyordu. Bakalım. Şu eksiltiyordu. I02 buton galiba. Evet, bakalım 12'nin altına düşelim. Yandı. Söndü ışığımız. Şimdi sıfıra gelince buradaki ışığı yeşil ışığı yanacak şekilde ayarlamıştık. Kule lambasında bakalım. 3, 2, 1 ve 0. Evet, sarıyı ayarlamışız. Yeşil değil, yellow koymuşuz demek ki. Bir tanesi bunlardan reset'ti. Bir tanesi de load'tı. Bakalım şu reset olabilir. Şu da load'mış meğer. 12 yüklüyor bakınız. Bu da reset butonumuz. Böylece tüm fonksiyonlarını denemiş olduk sayıcımızın. Stop butonunu kullanmadık zaten. Amacımıza uygun çalıştırdık. Sadece pano üzerinde bir uygulama yaptık bu komutumuzda. Daha sonra makineler üzerinde de yine bu sayıcımızı kullanacağız. Sevgili gençler, bu videomuz bu kadar olsun. Sizin sormak, eklemek istediğiniz bir şey var mı acaba? Bitireceğim bu kaydı.
Yok hocam.
Her şey anlaşılır oldu mu? Bu derse hiç katılmadınız. Tamam, kapatıyorum. O zaman hoşça kalın diyelim seyredenlere.